Herkese merhaba, ben Yekta Kopan. Sabancı Vakfı Kısa Film Platformu beş yıldır toplumsal sorunlar konusunda sanatın gücüyle farkındalık yaratıyor, yaratmaya da devam edecek. Bu yıl yine çok çok önemli bir tema var. Değişen iklimler, değişen hayatlar. Finalistler seçildi. Artık ödül törenini büyük bir heyecanla bekliyoruz. Bu yılda ödül töreninde yine birlikte olacağız. Ancak bu yıl ilk kez canlı yayınla, tekrar ediyorum, canlı yayında YouTube'da gerçekleşecek bir ödül törenimiz olacak. on üç Ocak'ta saat yirmide ödül törenimiz on üç Ocak'ta saat yirmide. Nerede? Sabancı Vakfı YouTube kanalında. Bu özel gecede hepinizi, herkesi Sabancı Vakfı YouTube kanalına bekliyoruz. Herkes davetli. Ben bir kez daha hatırlatayım. on üç Ocak'ta saat yirmide canlı yayında görüşmek üzere.